Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbeti lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd, ittakullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Şimdi kardeşler, bugün inşallah yapacağımız nasihatle Allah Azze ve Celle'den temennimiz, yani yeryüzünde ne kadar mustazaf, ne kadar çaresiz, ne kadar sıkıntıya, eziyete, baskıya maruz kalmış, adı İslam olan, Müslüman olan veya kendini İslam'a nispet eden veya işte İslami emareler üzerinde bulunduğundan dolayı hakarete, şiddete maruz kalan ne kadar insan varsa yüreklerine su serpecek bir nasihat edeceğiz inşallah, Allah nasip ederse kardeşlerim. Şimdi kardeşler, son günlerde biliyorsunuz ki yani bu şöyle söyleyeyim, yani 1400 yıldan bugüne kadar hiçbir zaman müşrikler bu kadar saldırgan olmamışlardı. Bunu şöyle düşünün, kendini demokrasiye nispet eden insanlar dahi, yani bugün demokrasi demek normalde özgürlük demek. Oysa yani demokrasi bugün bu ülkede 100 küsür yıldır var. Oysa bunların aslı, yani bunların geçmişi normalde hep kapalıydı, çarşaflıydı. Oysa yani bugün bakın yeryüzünde misal kendini demokratlığa nispet eden insanlar bile bugün çarşaflı kadınlara işte yallah Suriye Arabistan'a gidin bu ülkeden, bıktık sizden gibi ne yapıyorlar kardeşler? Hakaretlerle sırf üzerindeki çarşaftan dolayı insanlara hakaret eden insanlar oldu. Ve yani geçmişten bugüne misal bir şekilde insanları ayrıştırmaya çalıştılar. Bir sağ sol dediler, bir Türk Kürt dediler, bir Laz Kürt dediler. Şimdi de son zamanlarda hani işte çarşaflar çocuk kaçırıyor, işte çarşaflar şunu yapıyor. Oysa biz biliyoruz ki yani velev ki, bak velev ki diyorum, bir tane adam çarşaf kılığına girip hırsızlık yapsa da bu yine bütün çarşafları bağlamaz. Veya bir tane açık saçık bir insan gidip fuhşiyat yapsa, kötü bir şey yapsa bugüne bütün açıkları bağlamaz kardeşlerim. Çünkü herkes yaptığının karşılığını, mükafatını ve cezasını herkes yaptığı işin karşılığını alacaktır. Yani bir takım bir insanların yaptığını bütün insanlara mal etmek kardeşler, bu adalet ehlinin vasfı değildir. Şimdi biz bu konumuz bir tarafa. Bizim bugün gündemimiz kardeşler, yani bugün Müslümanların yüreklerine su serpecek bir ayet ve bu ayetin akabinde bir tane kıssa nakledip inşallah meseleyi anlatmaya çalışacağız. Kardeşler, şunu bilin ki Allah Azze ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَلَا عَقِبَةِ لِلْمُتَّقِينَ. Akıbet gerçekten muttakilerindir. Şimdi bu birinci ayetimiz. Sonra bununla alakalı bir hadis-i şerif var kardeşler. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki dünya mümine zindan, kafire ise cennettir. Bunu da bir tarafa katın. Bu ikisi birbirini tamamlayacak inşallah. En son bir tane kıssa nakledeceğim. Normalde bu kıssanın kardeşler yani sahihliğinden ziyade işte teşbihte hata olmaz. Yani Üzeyir aleyhisselama ve Zulkarnayn aleyhisselama nispet eden bir kıssa var. En sonunda onu anlatıp meseleyi toparlayacağız inşallah.
Şimdi kardeşler baktığında dünya kafire neden cennet, mümine neden zindandır? Onu açıklayacağız ilk başta. Şimdi kardeşler biliyorsun ki Allah Azze ve Celle yeryüzünü insanlar için yaratmamıştır. Yani insanların ebedi olarak kalacakları bir hayat değildir yeryüzü. Bunu şöyle örnek verebiliriz. Yani bugün bakın hayvanlar sokak ortasında yatabiliyor. Sokakta eğlenebiliyorlar. İşte sokakta hem cinslerle birlikte olabiliyorlar. Ama bugün insanlar bunu yapamazlar. Çünkü insanlar dünyaya ait değiller kardeşlerim. Bizim yerimiz neredir kardeşler? Bizim yerimiz ahiret yurdudur. Tabi imtihanı geçersek. O yüzden yine Allah Azze demişti bu dünya Allah katında bir sivrisineğin kanadı kadar değerli olsaydı Allah yeryüzünde kafirlere bir yudum su vermezdi. Yani o yüzden Allah katında bu dünya kardeşler çer çöp misalidir. O yüzden dünya hayatı biz müminler için zindan olması lazım. Neden? Çünkü kardeşler baktığında Müslümanların varacağı yer cennet olduğu için, yani asr-ı saadet olduğu için bugün baktığında dünya bunun için bir zillettir. Kafirin de varacağı yer ateş olduğu için, cehennem olduğu için dünya onlar için refah, cennettir. O yüzden yine Allah Azze ve Celle bir hadise şöyle buyuruyor. Düşünün kardeşler bir tane kafir, milyarder veya multimilyarder veya çok çok zengin bir insan. Yani bugün toplumun üst kesim insanlarından bahsediyoruz. Toplumun tabiriyle elit insanlarından bahsediyoruz. Bunlara bakın. Misal sosyal medyalarında bakın, magazin kanallarına bakın. Yani hep böyle rahat hayat yaşadıklarını, hep böyle insanların gözüne gözüne sokarlar. Hep lüks yaşamları, lüks hayatları. Oysa Allah Azze ve Celle bir hadiste şu buyuruyor ki Allah yeryüzünde bu kafirleri var ya, bu hani refah hayat yaşayan, lüks hayat yaşayanlar bir kere diyor cehennem ateşine daldırır. Ve ona Allah bildiği halde sorar. Ey kulum sen dünya hayatına nasıldın? Ya Rabbi ben dünya hayatında hiç gün yüzü görmedim. Hep dert, hep keder, hep sıkıntılarla karşılaştım. Neden bunu böyle söyledi? Çünkü cehennemin dehşetinden o kadar korkunç bir şey ki dünyada ağızlarındaki tadı bile unutmuş adam. Yani o kadar dünya lezzetlerini bile unutmuş, aklına gelmiyor. Bu birinci sınıf insan. Ve dünyada sıkıntıya maruz kalan, gerek sakalından dolayı hakarete maruz kalan, gerek peçesinden dolayı insanların topluma dışladığı kadınlarımız, bacılarımız. Allah Azze ve Celle bu tür insanı da yeryüzüne sıkıntı çekmiş mümin kulunu da bir kere cennete daldırır kardeşlerim. Ve kuluna bildiği halde sorar. Ey kulum sen yeryüzüne nasıldın? Ya Rabbi ben yeryüzünde hiç sıkıntı görmedim. Hep rahat içindeydim ya Rabbi. Hiç sıkıntı görmedim. Bu da cennet o kadar güzel bir nimet ki kardeşlerim. Cennetin güzelliğinden dünyada çektikleri sıkıntıları unutmuş. İşte bunun hasebiyle ne dedi kardeşler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Dünya mümine zindan, kafire ise cennettir. İşte yani kafir ve müminin varacakları sonuçların tam zıttıdır. Biz Müslümanlar dünya hayatında zindandayız. Ahiret çünkü cennet dünya hayatı için bir zindandır.
Müşrikler ve kafirlerin varacağı yer de cehennemdir. Cehennemin yanında da dünya ise bir cennettir kardeşler. Şimdi bu kıssalarımızı iyi dinleyelim. Daha sonra şimdi bir kıssa anlatacağım kardeşler. Yani biraz daha böyle kendimize nasihat vermesi açısından. Bu kıssanın dediğim gibi sahihliğine dair bir rivayet rastlamadık ama teşbihte hata olmaz. Gerçekten yani ben bu kıssayı yaklaşık 8 sene önce filan dinlemiştim. Hakikaten o günden beri her böyle hani iman artar ve eksilir ya, her imanımın azaldığını hissettiğim zaman bu kıssayı aklıma getiririm. O yüzden imanlarımdan, amellerimden daha çok lezzet almak için. O yüzden kardeşler bizler de amellerimizi şuurla yaparsak hem bıkkınlık hastalığına yakalanmayacağız hem de amellerimizden lezzet alacağız, şevkle yapacağız. Şimdi kardeşler biz Zülkarneyn Aleyhisselam üzerinden gidelim. Biliyorsunuz ki Zülkarneyn Aleyhisselam'a Allah Azze ve Celle yeryüzünde güç verdi. Güneşin doğduğu doğuyla batı arasında bir hükümdarlık sürdü. Ve bir gün yine bir seferden, bir seriyeden dönerken bir vadiye girecekler. Zülkarneyn Aleyhisselam komutandır. Askerlerine diyor ki, ey askerler, birazdan bir vadiye gireceğiz. Bu vadide her taraf karanlık. Ayağınıza çarpan bütün taşları, çakılları, çer çöpleri ne varsa tabiri caizse. Bunları sırtlarınıza, çantalarınıza, ceplerinize doldurun. Estağfurullah. Bismillah. Şimdi böyle deyince ordu hemen 3 sınıfa ayırdı. Ordu 3 sınıfa ayrıldı. Birinci sınıf dedi ki ya biz cihattan dönmüşüz. Allah bizim elimizle işte fetihler nasip etmiş. İşte yeni savaştan dönmüşüz, yorulmuşuz. Bir de taş mı toplayacağız? Bir de çöp mü toplayacağız diye ne yaptılar? İtaat etmediler. İkinci sınıf ise dedi ki ya şimdi komutanımız vadiden çıktıktan sonra bize soracak ne topladınız? Hani toplamış gibi yapalım. 2-3 tane atalım çantalarımıza. Üçüncü sınıf ise dedi ki biz ne kadar da yorgun olsak komutanımız mutlaka bize boş bir şey emretmez. O yüzden bunu bize emretmişse bir hikmeti vardır deyip ayaklarına ne çarptıysa hepsini çantalarına doldurdular kardeşler. Ve vadiye çıktıklarında çantalarındakini çıkarınca baktılar hep altınlar, mücevherler. Birinci sınıf keşke komutanımıza itaat etseydik de kaybedenlerden olmasaydık dediler. Çünkü altını gördüler, mükafatı gördüler ama artık iş işten geçmiş oldu. Geri dönemiyorlar vadiye. İkinci sınıf ise biraz daha toplasaydık, biraz daha malımızı çoğalsaydık, keşke komutanımızı biraz daha dinleseydik ama onlar için de artık imtihan bitmişti. Üçüncü sınıf ise bu yaptıklarını kendinden bilmediler. Bizi komutanımızın emrine muvaffak kılan Allah'a hamdolsun deyip Allah'a tesbih ettiler kardeşler. İşte kardeşler dünya da bu vadi gibi karanlık bir yer kardeşler.
Şu an namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, zekat veriyoruz. İşte kadınlarımız Allah'ın rızası için örtünüyorlar. İşte erkeklerimiz Allah'ın rızası için haram yerlerde çalışmıyorlar. Allah'ın yasak kıldığı ortamlarda çalışmıyorlar. İşte ne kadar insanlar onları toplumdan kısıtlasalar, işte gerici olarak görseler de Allah'ın emrettiği sakalı uzatıyorlar. Çünkü Allah Resulü vasıtasıyla bize ne yapmıştır? Sakalı emretmiştir. O yüzden kardeşlerim, bu dünya da aynı o vadi gibidir. Yaptığımız hiçbir ibadetlerin zahirde bize bir getirimi yok. Şu an zahirde. Ama iş o gün ahirete gittiğinde, yani artık aydınlık olduğunda, o gün Allah Azze ve Celle ruhları tekrardan kabzedip dirilttiğinde, herkesin amel defteri kendine geldiğinde, işte biz de o Zulkarnayn Aleyhisselam'ın ordusundaki gibi üç sınıf insana ayrılacağız. Birinci sınıf imtihanı kaybedecek. Onlar da yeryüzünde Allah emretmişti. İman edin, Allah yolunda mücadele edin, cehd edin, Allah'ın dini uğruna savaşın, Allah'ın dini uğruna kanlarınızı, terlerinizi, canlarınızı, mallarınızı feda edin dediğinde onlar biz bir kere dünyaya geliyoruz canım, onu da ibadetle mi geçireceğiz? Ne kadar da boş işlerle uğraşıyorsunuz deyip Müslümanları kınayanlar ve Müslümanların Allah'ın emirlerine itaat etmeyen birinci sınıf. İkinci sınıf insan ise kardeşler iman etmiş ama imanın tam şuurunu alamamışlar. Bir kısmına iman etmişler, bir kısmını inkar etmişler. Bir kısmıyla amel etmişler, bir kısmıyla etmemişler. Yani bocalamışlar. O gün Allah Azze ve Celle katında amelleri onlara takdim edildiğinde keşke daha fazla amel işleseydim. Biraz cehennetten daha üst köşelerinde olsaydım veya cehenneme girecekse keşke biraz daha amel yapsaydım, bu ateşten kurtulsaydım diyecekler. İşte bizler de bugün yeryüzünde kardeşlerim yaptığımız hiçbir ibadetin zahirde bize bir mükafatı yok. Bak zahir hayatını, dünya hayatını konuşuyorum. Bizler de bu ibadetlerimizi, bu kıssayı, bu emsali kendimize, bu teşbihi önümüze koyarsak, dersek ki kardeşlerim işte biz de bir karanlık vadideyiz ve Allah Azze ve Celle o gün bizleri aydınlığa çıkardığında, bizler de Allah'ın huzurunda o Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ordusundaki taş gibi değersiz görüp, çöp gibi değersiz görüp sırtlarına atmadıkları o altınlar, mücevherler var ya kardeşler, bizler de bugün sadaka gibi, infak gibi, zekat gibi, farz olan ibadetler gibi, sünnet olan ibadetler gibi, nafile oruçlar gibi, nafile namazlar gibi, sadaka-i cariyeler gibi amelleri küçük, değersiz görürsek vallahi kardeşler bizler de imtihanı kaybedeceğiz. O yüzden imtihanı gerçekten kazanmak istiyorsak kardeşlerim bu dünyada yaptığımız ibadetlerin şuuruna varmamız lazım. İbadetleri küçük görmememiz lazım. İşlediğimiz haramları küçük görmememiz lazım. Ve selefin şöyle bir sözü var kardeşler. Haramın küçüklüğüne bakma. Haramı kime karşı işlediğine bak. O zaman imanın lezzetini alacaksın.
O yüzden kardeşler, yeryüzünde sıkıntı çeken, yeryüzünde hakarete, eziyete, baskıya, tağutlar tarafından zulme maruz kalan, ne kadar kendini İslam'a nispet eden, ne kadar üzerinde İslam emaresi olan, adı Müslüman olan, ne kadar zulüm gören insan varsa bilsin ki bu dünya Müslümanlar için değildir. Bu dünya Müslümanlar için zindandır. Müslümanların asıl barınağı ahiret yurdudur. O yüzden Müslümanların parolası şu olması lazım. Vel akibeti lil muttakin. Akibet gerçekten muttakilerindir. O yüzden kardeşlerim, bu dünya hayatı sizi aldatmasın. Bizim bu dünyada emin olun çektiğiniz bütün sıkıntıları Allah Azze ve Celle vaadinden dönmez. Bizleri bir kere cennete daldırdığında biz dünyada bütün çektiğimiz sıkıntıları unutacağız. O yüzden kardeşler, Allah Azze ve Celle yeryüzünde Müslümanları tekrardan güç kuvvet nasip etsin. Allah Azze ve Celle Müslümanların izzetini arttırsın. O yüzden başımıza gelen musibetlere sabredelim. Sıkıntıya düşmeyelim, üzülmeyelim. Bilelim ki akibet gerçekten muttakilerindir. Sonuç gerçekten tabi olandır ve biz bileceğiz ki bu dünya bizim için zindandır. Bizim en şereflilerimiz bile bu dünyada eziyetlere maruz kalmışlar. Yine de imanlarından dönmemişler. Bununla alakalı Ankebut suresinde bir ayet var. Allah Azze ve Celle misal buyuruyor ki: "Ehasuban nasu eyyutrak eyyekul amennâ ve hum la yuftenun." Siz iman ettik demekle imtihan edilmeden başıboş kalacağınızı mı zannettiniz? Bu ayetle alakalı kardeşler, sahabeler Mekke'deki o müşriklerin ambargosu artınca peygamberin yanına geldiler. Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın yardımı ne zamandır? Onlar cihadı istediler Allah Azze ve Celle'den. Peygamber de siz de acele eden bir topluluksunuz. Sizden önceki öyle insanlar vardı ki demir testerelerle ortadan ikiye ayrılırdı. Bir tarafları bir tarafa, bir tarafları bir tarafa ayrılırdı. Yine de imanlarından dönmezdi. Demir taraklarla sırtlarından kemikleri etlerinden ayrılırlardı. Yine de imanlarından dönmezlerdi. Yine hani Bilal Habeş'in o Mekke'nin kızgın çöllerinin üzerine, kumları üzerinde kızgın levhaların içinde sürüklerler. Yine ehad ehad, Allah birdir birdir dedi. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam üzerine işkembe dökmeye kalktılar. Yine Ammar bin Yasir'in ailesini şehit ettiler. Yine Habbab bin Eret'in kafasına demirden miğferler geçirdiler. Yine de bunlar imanlarından dönmedi. Ve bak 1400 yıl geçti kardeşlerim, biz hala onları hayırla yad ediyoruz. O yüzden gerçekten bu dünya hayatı bizim için değildir kardeşlerim. O yüzden akıbet gerçekten muttakilerindir. Bu dünya hayatı da vallahi müminlere zindandır. O yüzden bu dünyada kaldığınız, maruz kaldığınız sıkıntılar, eziyetler, baskılar sizi yıldırmasın. Bilakis bunlar sizi kuvvetlendirsin, sizi güçlendirsin. Çünkü bunlar bizim en hayırlarımızın da başına gelmişti. Allah Azze ve Celle bizlerimizin ayaklarını sabit kılsın. Allah Azze ve Celle Müslümanları kafirlere karşı güçlü kılsın. Allah Azze ve Celle tekrardan Müslümanları o eski izzetine büründürsün. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin.